Dalga geçen sözlerinle ama korkak gözlerinle bilsen nasıl delip geçtin. Zaman yok, yol gitmiyor, anlatarak bitmiyor. Dertler, dertler. Kafamda bin bir desen, sense rüzgarsız esen. Tek nefeste karıştı tüm renkler. Sevenim sevmeyenim varsız, sensizlik boktan farksız. Ben ne doğru evrildim. Güneşimsin gökyüzümde ya da gök senin yüzünde. Anlamlar aşıp geldim. Zaman yok, yol gitmiyor, anlatarak bitmiyor. Dertler, dertler. Kafamda bin bir desen, sense rüzgarsız esen. Tek nefeste karıştı tüm renkler. Yayın bitti lan, yayın bitti lan, yayın bitti lan. Bitti lan. Lan. Arkadaşlar hay yalnızlığın çaresine şimdi başlayacağım. Tamam hadi söylüyorum, bitiriyorum artık. Yalnızlığın.
Yalnızlığın,
Ay bunu şimdi nasıl bağıracağım ben arkadaşlar? Şimdi söyledik söyledik. Şimdi yazmaya düşendim ya. Yalnızlığın çaresini bulmuşlar. Nasıldı ki ben bunu unuttum ya.
yalnızlığın çaresini
He bu şey. Günahı boynuma, bir yalan eksik bir yalan fazla. Nasıl olsa döner dünya, ister inan ister inanma. Hadi çıkabilen varsa çıksın, ben bu sese asla çıkamam. <laughs> Ama şöyle yapsak olabilir. Çaresini bulmuşlar. Günahı boynuma, bir yalan eksik bir yalan fazla. Nasıl olsa döner dünya, ister inan ister inanma. Yalnızlığın çaresini bulmuşlar. Bitti. Yayın bitiyor. Bunlar kafayı yemiş, arkada alay çekiyorlar. Ben burada yalnızlığın çaresini bulmuşlar diyorum. Hiç kimse sormuyor ki yalnızlığın çaresi nedir?
Yapma deme ya.
Sormuyorlar. Gelmişler burada alay çekiyorlar. Siz de gelmiş oturmuşsunuz, hah yazıyorsunuz. Arkadaşlar bitti. Yayınımız bitti. Yayın saat 12'ye gelmiş. Gidin. Nasıl dükkanım açık? <laughs> Çok komik gerizekalı. Ben de inandım buna mal gibi. Tokalar ne? Kızlarımın tokaları. Az önce kutudan çıktı, görmedin mi? Neyse. Şurada bir artı işareti olacak ya da takip et yazar. Buradaki takip et işaretine ya da artı işaretine basanların ismi ekranında kocaman mavi yazılarla yazıyor. Öncelikle onları okuyacağım. Bir dakika. Sonra da son videomun beğenenlerin üstten zaten hala bildirim geliyor. Mesela Sus Ebru beğenmiş, Sus Ayşe beğenmiş. Şu an hep Suslar beğeniyor. Aysun, Zeynep, Meleğe Gel, Yusuf, Cellat, User, Ecrin, Tugal, Sus Zeynep, İnce Aydoğan, Sus Ecrin. Hepinizi görüyorum. Sus Melike, Aleyna vallahi bak yazmışlar. Bir sürü var. Şu an görüyorum. Ha! Yuh. Bir sürü var. Şu an görüyorum. Ha! Yuh. Son beğenenleri de görüyorum. Gidin beğenin gelin. Şuradan basıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Benim profilime gidip beğenip geliyorsunuz. Gidin beğenin gelin, hemen isminizi okuyayım, kapatalım sonra. Bekliyorum. Beğenin gelin, bekliyorum.
So close to matter how far, couldn't be much more from the heart. Together, just who we are, and nothing else matters. Made of this, travel the world and seven seas. Na, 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 na. Böyle beğenenleri görüyorum. Sus Amra beğenmiş, Yaren beğenmiş, Melike beğenmiş, Sus Seda beğenmiş, Aşiret beğenmiş, Erva beğenmiş, Eşref beğenmiş. Gördüm hepinizi beğenenleri. Evet. Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Sizi de çok çok seviyorum. Işık, Sus Cellat, Nisa, Ama Cellat, Ayşe, Buse, 00 saat. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kocaman da seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu olun. Ben de mutlu olmaya çalışıyorum çünkü. Siz de mutlu olun. Mutlu olalım hepimiz. Herkes mutlu olsun yani. Herkes mutlu olsun. Bırakın herkes kafasına göre mutlu olsun. Ben bundan sonra yeni mutlu olsun yani. Herkes mutlu olsun. Bırakın herkes kafasına göre mutlu olsun. Ben bundan sonra yeni şeyimiz bu. Herkes kafasına göre mutlu olsun. Öpüyorum hepinizi. Çok da seviyorum. Gelin sarıl. Doğrusunu unuttum. Dilbazarkan ismi Dambizeryan diye okudum ondan sonra.
Dan Bazerian. Dan Bazerian.
<laughs> Yok
Dan ne oğlum? Dan lan.
Şaşırma perverden Şakiro.
Ne oğlum?
Oy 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 kurbanı kurbanı.
Din ne din oğlum? Dan Bazerian.
Öptüm. Kendinize çok iyi bakın.
Ne?
Arkadaşlar bak kamerayı öpmeyeceğim. Gitmişsiniz ilk X koymuşsunuz dudağınızı koyun diye. Ben oraya dudağımı koydum. Kendimi öptüm sizin yüzünüzden. Kapatıyorum. Kapatıyorum. Hadi öptüm. See you. Öpücükler. Instagram'a gidebilirsiniz. Komik atarım. Öptüm bye.